Kanalıma hoş geldiniz kızlar. Bugünkü videomuzun konusu dolabınızda olmaması gereken ve modası geçmiş pantolonlardan bahsedeceğiz. Ben 3 tanesini seçtim. Hazırsanız videoya geçebiliriz. İlk pantolonumuz yırtık jeanler. 4-5 sene öncesinde bu derin yırtık pantolonlar çok modaydı. Yani bu derin yırtık pantolonları belli bir süre herkes giydi. Bunun modası geçtikten sonra kot pantolonun arka tarafı, arka cep detaylarının yırtık olduğu bir pantolon modeli ortaya çıkmaya başladı. Ama artık bu pantolonları böyle bir kenara bıraktık. Küçük minimal detaylı yırtık pantolonlar artık bizimle. Benim de elimde olan küçük minimal yırtıkta bir pantolon modelim var. Siz de yırtık jeanleri kullanmayı ve giymeyi seviyorsanız bu da size bir öneri olacaktır. Şimdi bu pantolonumu deneyeyim. Siz de görün. Evet, pantolonumuz burası, böyle olan bir jean. Bunu hemen üstümde görmenizi istiyorum. Çünkü ben bunu severek kullanıyorum. Üstüne bir sweatshirtle harika oluyor. Şu an video için hazırlandığım için üstümdekini maalesef çıkartamayacağım. Bunu hemen giyip geliyorum. Evet, hazırsanız geldim. Evet, pantolonu gördünüz. Ben böyle minimal detaylı yırtık jeanleri yaz aylarında kombinlemeyi çok seviyorum. Üstüne beyaz basic bir tişörtle çok güzel oluyor. Yani bu dizlerde olan ince ince yırtıkları da çok seviyorum. Ama bu hoşuma gittiği için bu pantolonu tercih ettim. Size de fikir olması için pantolonu göstermek istedim. Siz de tarzınıza değişiklik yapmak istiyorsanız minimal detaylara yer vermeniz gerekiyor. Hemen zaman kaybetmeden ikinci pantolon modelimize geçebiliriz. Evet, ikinci pantolon modelimiz tahmin ettiğinize göre. Videoyu burada durduruyorum. Siz de tahmin edip yorumlara yazın. Hadi bekliyorum. Bence çoğunuzun tahmin ettiği bir pantolon modeli düşük bel pantolonlar. Kabul ediyorum, düşük bel pantolonlar 2000'lerin kraliçesi denebilir. Herkesin hoşuna gitmiş bir pantolon modeli olabilir ama o dönemler çok güzeldi. Çünkü giyenlere çok yakışıyordu ve herkes birbirinin kopyası gibi giyinmediği için bence yine de çok yakışıyordu. Farklı bir tarz oluyordu. Ancak günümüzde bu pantolon modellerini herkes giymeye başladı ama düşük bel pantolonlar her vücut tipine gerçekten yakışmıyor. Bu pantolonu ben bir kere denedim. O kadar rahatsız hissettim ki yani sürekli böyle bir çekiştirme ihtiyacı duyuyorsunuz. Bu da beni o pantolondan soğuttu, itti. Yani pantolon dediğimiz şey bize konfor ve rahatlık sağlamalı. Biraz da böyle fiziğimizi güzel göstermesi gerekiyor. Ama ben bu pantolonu hiç sevmedim. Yaklaşın, size bu düşük bel pantolon hakkında gerçek bir şey söyleyeyim.
Bacak boyunuzu kısa gösteriyor. Yeri kulağı var. Yeniden trend olmaması için sessiz söylemek istedim. Aramızda susun. <laughs> Düşük bel pantolonlar yerine yüksek bel pantolonları kesinlikle tercih etmeniz gerekiyor. Bir tane yüksek bel pantolon yer verdim bu videoya. Yakın zamanda almıştım. Onu da birlikte bir deneyelim. Size bir bakın, fikriniz olsun. Hadi pantolonu deneyelim. Bir yere ayrılmayın, geliyorum. Hazırsanız bakalım birlikte pantolona. Evet, bu tarz bir yüksek bir pantolon tercih edebilirsiniz. Yüksek bir pantolon tercih ettiğinizde bacak boyunuzu ve vücudu toparlama kapasitesi daha çok artacaktır düşük bel pantolonlara nazaran. Geldik neredeyse benim hiç sevmediğim bir model var ki buna pantolon demek istemiyorum. Çünkü pantolon kesinlikle değil. Bir sene herkes böyle ışıl ışıl gezmişti. Herkes böyle parlıyordu. Tabii ki parlak taytlardan bahsediyorum. O an gözlerimin önüne geldi. Çünkü giyen arkadaşlarım o kadar fazlaydı ki yüksek platformlu spor ayakkabılarla birlikte, üzerlerine beyaz croplarla birlikte o kadar çok giyen vardı ki eminim sizin de gözünüzün önüne gelmişti. Buralara yine koymuş olacağım. Gri renginden tutun siyahına, siyahından tutun renkli taytlarına kadar bir dönem bitki örtüsü olmuştu diyebilirim. Ben kesinlikle sevmiyorum bu taytı. Benim tayt anlayışım şu şekilde. Hem böyle toparlayıcı hem de fiziğinizi biraz böyle güzel gösteren bir model geliyor gözümün önüne. Ama bu taytta hiçbir özellik yoktu. Yani ha giymişsiniz ha giymemişsiniz gibi bir vibe veriyordu. Sonunda modası geçti ve yerini toparlayıcı taytlara bıraktı. Bundan dolayı da çok mutluyum. Yavaştan sona gelirken dediklerimizi şöyle bir toparlayalım. Modası geçmiş pantolonlara şöyle bir göz attık. İçlerinde illaki sevdiğiniz, hala giydiğiniz olabilir. Zaten moda kişiseldir. Buna kimse hiçbir şey diyemez. İçinde mutlu olduğunuz kıyafetleri giymeye kesinlikle devam etmeniz gerekiyor. Ama dolabınızda ve tarzınızda değişiklik yapmak istiyorsanız modayı ve trendleri kesinlikle takip etmeniz gerekiyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.